Kuytu akşamların kör dumanıyla tütsülenmiş sabahlar, günün hevesini kıran umutsuzluklar. Nasıl yürünür ki bu kırık bastonla yaşamın yıkık dökük sokaklarında? Çaresiz yalnızlık ve ölümün soluğu her an. İnsanın boyası dökülmüş, çökük bedeni hiçbir sihri kabul etmiyor, istemiyor mucizeyi. Gitmekle kalmak arası tereddütte imansızlar. İmkansızdan yana kullandıkları son nefesleri acımasızca eziyor bezginlikleri. Bedbin bir hal, çıkamazken çıkmazlardan, üzgün yüz, yaşlandıkça eriyor şiddetin kaynar buharında. Dünya semalarında dolaşan fantomlar, teker teker arıyorlar çağırmak için benzerlerini. Bir el son takatini kullanıyor kendine uzanana. Ne yazık ki düşüyor bir fantomun ağına. Acizin cümlesi yardım et. Yankılanıyor hep bir ağızdan yardım et, yardım et. Cümle dağılıyor yenisini beklerken, fantomlar çoğalıyor beşer beşere eklenirken. Bir gemi kalksa tez elden, sen, ben görsek hep birden, aşsak bulutları, buluşsak, uzaklaşsak ve bir daha hiç dönmesek, yaşamasak bütün bunları.